Ben merhaba.
Merhaba.
Uzun süredir yoktun ve biz video çekemedik.
Evet.
Neredesin?
Ya yani yoğun bir dönemdeyiz. Sizin de farklı yoğunluklarınız vardı. E, tercih dönemi malum. Benim de en yoğun olduğum dönemlerden biri. O yüzden birazcık ara verdik ama sizi çok özledim. Ve gerçekten neler yaşadınız, sınav nasıl geçti, sonuçlarınız nasıl oldu, nereye yerleştiniz gerçekten çok merak ediyorum. E, aklım hep sizdeydi.
Sanırım ben internet kafeye yerleştim ve bu sene <laughs> beraberim seninle diye görüyorum.
Ya.
Üzüldüm ama olsun. Dördüncü yılda kazanacağıma inanıyorum diyelim.
Yani herkesi bir yere yerleştirdim. Yani sen sürekli benim yanımdasın ya, seni bir yere yerleştiremedim. Bana da yani gerçekten helal olsun.
En son umarım Boğaziçi olur diye düşünüyorum finalimiz.
İnşallah. Um-, umudumuz, hala umudumu kaybetmedim senin için.
Şimdi kazanan arkadaşlarımız ne yapmalı?
<laughs> Kayıt yaptırmalılar öncelikle <laughs> tabii ki. Biliyorsunuz Ö S Y M'nin paylaşmış olduğu sonuç belgesinde sizin bir üniversiteye, yani umarım öyle o sonucu görmüşsünüzdür. Bir üniversiteye kayıt yapma hakkınız bulunuyor ve o üniversiteye bir tek kayıt yapabiliyorsunuz. Ve yine YÖK'ün paylaşmış olduğu kayıt tarihleri var belli. O tarihlerde kazandığınız üniversiteye gidip gerekli evraklarınızı teslim edip kayıt olmanız gerekiyor. İlk aşama zaten bu. Ama hala pandemi sürecindeyiz biliyorsunuz ve bu yıl diğer yıllardan farklı olarak bir uzaktan kayıt sistemi açıldı E-Devlet üzerinden. Ya benim önerim o. E, ne olursa olsun tabii ki her üniversite bir takım hijyen kurallarıyla sizi zaten koruyacaktır. Ama ne olursa olsun hiçbir şey risk etmeye değmez şu dönemde, biraz daha biliyorsunuz sayılar da artıyor. O yüzden online olarak kayıt yapma hakkınızı kullanmanızı öneririm. Şehir dışından da zaten üniversiteye gidecek, farklı şehirlerde okuyacak öğrenciler de var. Onlar için zaten çok büyük bir avantaj. Ama bu yıl biraz daha böyle uzaktan uzaktan olmakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Şimdi İngilizce bölüm kazanan arkadaşlarımız da var. Onlara çok özeniyorum ama onların bir muafiyet sınavı var.
Evet.
Kayıt yaptırdıktan sonra bu muafiyet sınavına geçen süreyi nasıl değerlendirmeliler?
Şimdi şöyle, zaten birçok üniversitede kayıt yaptığınız gün bununla ilgili size bilgi veriliyor oluyor. Ya da online kayıt yapacaksanız da muhtemelen yine web sitesinde bununla ilgili bilgiler paylaşılır. Eğer İngilizce bir bölüm kazandıysanız o üniversite sizi sene başına bir sınava tabi tutar. Bu iki şekilde oluyor. Bir tanesi İngilizce altyapısı olan öğrenciler için hazırlıktan muaf olmak için uygulanan bir sınav. Eğer bir kolejden mezunsanız veya işte İngilizce seviyeniz çok iyi bir Anadolu Lisesi'nden mezunsanız ve yüksekse bu sınava girip hazırlık sınıfından muaf olmak için, yani hazırlığı atlamak için bu sınava girebilirsiniz. İkincisi de, ki buna zorunlusunuz eğer İngilizce dilinde bir eğitim alacaksanız. İkinci seçenekte zaten seviyenizi belirleyecek olan bir sınav. Burada da çünkü hazırlık sınıfları kur kur oluşan bir sistem. Dolayısıyla bu sınava girmeniz gerekiyor ki bir seviyeniz belirlensin ve o seviyeden de zaten eğitiminize başlayasınız. Tabii hazırlık sınıfları biraz aslında güzel bir geçiş imkanı sizin için. Bir anda böyle o üniversitenin çok ciddi ders yüküne girmiyorsunuz. O eğer başka bir şehirdeyseniz o şehri tanımak için, o okula alışmak için çok da güzel bir süreç. Bu anlamda evet, hani hazırlıktan muaf olanlar çok şanslılar. E çünkü birçok üniversitede bir yıl hazırlık, dört yıl eğitim ve beş yılı kapsıyor ama eğer hazırlıktan muaf olmadıysanız da hazırlık gerçekten adaptasyon için de aslında çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Ben şimdi benim çok güzel bir arkadaş grubum vardı ama üniversiteye geldim ve onların hepsi dağıldı.
Hı hı.
Hepimiz farklı şehirlerdeyiz.
Evet, haklısınız.
Biraz korkuyorum yani arkadaşlarım olacak mı? Yeni gruplarım olacak mı? Üniversiteye ilk gittiğimde böyle sudan çıkmış. Neydi o deyim? Neyse, üniversiteye <laughs> ilk gittiğimde kimse beni sevmeyecekmiş gibi hissediyorum.
Sudan çıkmış bu.
Bunun nasıl önüne geçebilirim?
Ya bu mümkün mü? Yani üniversite çok büyük bir basamak, çok büyük bir adım. Bir dönüm noktalarından bir tanesi hayatımızdaki. Evet, belki farklı şehirde yaşıyor olacağız, birçok arkadaşımızdan uzak kalacağız ama onunla birlikte yeni bir şehir, yeni arkadaşlar, yeni ortamlar, güzel bir sürecin sizi beklediğini düşünüyorum. Burada önerim şu olabilir, topluluklar gerçekten sizi çok hızlı bir şekilde sosyalleştiren aslında unsurlar. Hem sizin hobilerinizi geliştirebildiğiniz, hem sosyal becerilerinizi artırabildiğiniz, varsa bir beceriniz onu daha da iyi hale getirebileceğiniz ortamlar sunuyor. Aynı zamanda da okulun ilk başladığı hafta bir oryantasyon süreci olur zaten. O süreçte üniversitelerin toplulukları da kurdukları standlarla veya işte bilgilendirme masalarıyla size kendilerini anlatıyor olacaklar. E, bunlara dahil olun, gidin, dinleyin. E, hangi topluluk ne yapıyor, sizin hangi alanlara ilginiz var, yeteneğiniz var veya neleri merak ediyorsunuz. Bu anlamda topluluklara bir an önce dahil olmanızı öneririm. Dediğim gibi sizi çok farklı alanlarda da besleyecek ama bir an önce böyle bir topluluğa girmeniz için, bir sosyal ortama dahil olmanız için de çok büyük avantajları var. Bu anlamda bence ilk iş bir topluluk, birkaç topluluğu araştırıp onlara dahil olmak.
Ailemle bir çekişmem var. Onlar yurt, yurda gitmemi istiyor, bense eve çıkmak istiyorum. Şimdi sen yılların tecrübelisi, kahinlerin kahini. Ne önerirsin bize?
İkisinin de avantajları var. Kendine özel dezavantajları da var tabii. Çoğunlukla şunu yapar öğrenciler, ilk sene yurda ge- gelirler. Özellikle tabii yurttan şehir dışında yaşayan öğrenciler faydalandığını düşünürsek, hani bir çevre edinmek için, biraz böyle belki arkadaş edinmek için önce bir yurdun tadına bakarlar. Sonra oradaki oda arkadaşlarıyla veya oradaki arkadaşlarından biriyle eve çıkarlar. Genelde böyle oluyor. Dediğim gibi ikisinin de avantajları var. Bir kere tabii ki kendi evinin olması, o özgürlük, o konfor, yani tamamen sana ait bir alan. Ne yapmak istersen hani her şey okey. Bu tabii çok büyük bir özgürlük ama hani işin diğer tarafına baktığınızda işte bir takım sorumluluklarınız var. İşte yemeği de, temizliği de, ütünüzdü vesairenizde. Hani bir taraftan da evle ilgili ciddi bir iş yükünüz de oluyor ekstra üniversite hayatınızın dışında. Hani o yükün getirdiğinden daha farklı olarak. Ama yurtta evet, belki biraz daha kontrollü bir ortam içerisindeyiz. Belki giriş çıkışlarımız biraz belki hani belirli zamanlara uymak zorunda. Ama işte yemeğiniz hazır, temizliğiniz yapılıyor vesaire gibi de avantajları oluyor. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Biraz tabii maddiyata da bağlı bir şey. Ama artıları, eksileri var ikisinde. Bunu siz değerlendireceksiniz. Ama dediğim gibi genelde ilk sene yurtta kalınır. Sonra oradan iyi anlaştığınız bir arkadaşınızla beraber nasıl yaşandığını da deneyimlediğiniz biriyle eve çıkılır. Genelde böyle işliyor bu işler.
Şimdi ben birçok arkadaşımla konuşuyorum. Şehir dışında okuyacak olan arkadaşlarımda şöyle bir stres var. Geçinebilir miyim? İşte aileme yük olmak istemiyorum. Acaba iş bulabilir miyim? Neler yapmalılar?
Ben de üniversite hayatımda bir dönem çalıştım hakikaten benim.
Roma dönemi tabii o dönemler. <laughs> Böyle Roma taşlarını dizdiğim tabii mühendislik olarak çalıştığım dönem var.
<laughs> Tabii tabii. <laughs> Yani hem dediğin gibi ailenin yükünü biraz hafifletmek için hem de biraz hani ben bu üniversite sürecini bir macera olarak da görüyorum. O maceraya bir katkısı olacağını düşünmüştüm. Birçok şey yapabilirsiniz aslında. Bir kere öncelikle okuduğunuz okulun içinde çalışma imkanınız var mı? Bunu araştırın. Ben o şekilde çalışmıştım. Almış olduğum eğitimle alakalı üniversitemdeki bir birimde çalışmıştım. Bu şekilde kendinize maddi olarak bir katkı sağlayabilirsiniz. Onun dışında yani hani o gençliğin de vermiş olduğu kafeler, barlar gibi bir sürü tabii imkanınız olabilir eğer hani hem okul hem işi beraber götürebilecekseniz. Ama onun dışında artı bir katkı içinde devletin de bazı sunduğu imkanlar var ki bununla ilgili birkaç ben aşağı link paylaşayım. Oralara başvurup kendinize bu anlamda maddi olarak bir katkı ya da bir destek buralardan sağlayabilirsiniz. Ama galiba en güzeli gerçekten kendi çabanızla elde ettiğiniz bir kazanç diye düşünüyorum. Hem sizi farklı yönlerden besleyecek, hem hani o sosyalleşmek ya şu an derdimiz, hani gittik bir, farklı bir şehirde okuyorsak ya da neyse. Sizi farklı sosyalleştirecek bir şey, sizi çok büyütecek bir şey. Belki mesleğinizle ilgili size çok farklı şeyler katacak bir şey. O yüzden tabii çalışmayı öneririm ama dediğim gibi devletin de imkanları bu anlamda var tabii.
Yani sen üniversiteyi bir macera olarak değerlendirdin.
Kesinlikle.
Ben bu maceraya biraz geç başlayacağım gibi görünüyor ama olsun, ben burada olmaktan çok mutluyum. Başlayacak olan arkadaşlarımıza tavsiyelerin nedir? Şimdi seni onlarla baş başa bırakıyorum. Sesimi de biraz alçaltıyorum.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Evet, kesinlikle bir macera, her şeyde olduğu gibi. E, ve bu macerayı anlamlandırmak ve daha güzel, daha keyifli bir hale getirmek de sizin elinizde. Öncelikle umarım hani kazandığınız üniversitelerin imkanı bu anlamda sizi destekleyecektir. Desteklemiyorsa da gerçekten şartlarınızı zorlamaya çalışın ama lütfen e, İngilizce dışında, yani İngilizceyi artık zaten hani geçiyoruz. İngilizce dışında başka diller öğrenmeye çalışın. Lütfen sosyalleşin elinizden geldiğince. Topluluklara dahil olmaya çalışın. Mümkün olduğunca üniversitenin size sunduğu seminerlerden, panellerden, konserlerden, sergilerden sizi besleyecek, duygusal anlamda besleyecek birçok şeyden faydalanmaya çalışın. Onun dışında bölümünüzle alakalı iyi bir yerde muhakkak staj yapmaya çalışın. Eğer yine imkanınız varsa üniversitenizin size sunduğu, yurt dışına gidip bir yıl Erasmus programı veya farklı uygulanan programlarla orada farklı deneyimler kendiniz edinmeye çalışın. Yani kısacası lütfen bu serüveni, biraz önce de aslında sorunun ilk başına söylediğim gibi bu serüveni daha anlamlı ve daha güzel hale getirmek için çaba sarf edin. Emin olun böylesi daha güzel olacak zaten. Hepinizi çok çok seviyorum ve gerçekten çok özlemişim. Bundan sonra daha videolarımız daha sık hale tekrar gelecek. Lütfen benimle neler yaptınız, hangi üniversitelere yerleştiniz paylaşın. Hayaller gerçek oldu mu? Umarım olmuştur. Gerçekten çok merak ediyorum. Sizi çok çok öpüyorum.
Kahin şimdi şehir dışında okuyacak artı, art, şimdi şehir dışında oku... Hı? Bir saniye pardon, odaklanacağım.
Başka bir konu konuş sonra.
Ya aynen dur. Hop. Aa, koyma bunları. Babamlar izliyor, üzülüyorlar biliyor musun? <laughs> Bir, iki, üç.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok kötü tripler yaptım, baştan yapar mısın?
Aynen inanılmaz. T R T'si bugün T R T bir Radyo'da.
Evet.
Öncelikle şunu sormak istiyorum sizlere. Mısır piramitleri zamanında yaptığınız o taşlar doğru mu? Uzaylılar yardım etti mi?
Çok zordu aşkı, sırtlarımda taşıdım yani.
Uzaylılar yardım etti mi?
<laughs> Yetmedi.
Hmm, tamam.
Bu arada mezuna kalanlar için de bir videomuz ıı, var.
Var ama daha kat yapmadı.
Yapmadık mı? Ama her an yapabiliriz.
Evet. Her an yapabiliriz ama o, o da şu.
<laughs> Ama yani ya bu videodan önce ya bu videodan sonra e, onu da izleyebilirsiniz. Buyurunuz, devam edin.
Arkadaşlar yeni kanalımız. Burada. Başları alayım mı? Soruyu baştan mı? Ya. <laughs> Sen sen vaktinden çok sonra gelen.
Ee, onun dışında ne diyecektik başka? <laughs>
<laughs>